Yine beni çekeceksin.
Çekiyorum, evet. Anlat. Hayvancılıkla ilgili bilgiler ver bakalım.
Hastayım lan.
<laughs> Hasta mısın? Ne oldu?
Hastayım kardeşim. Soğuklar başladı ya.
Kardeşim. Biz soğuğu hiç sevmiyoruz.
Soğuğu sevmiyorum.
Bakın kat kat giyinmişiz.
Yaşlıyım. Hayvanların peşine koşuyorum da birazcık iyi oluyor. <laughs> Bu kadar.
Başka? Hayvancılık güzel mi? Zorluğu nedir?
Her şey güzel, her şey güzel sağlığın yerindeyse.
Günde kaç kilometre yürüyorsun?
Sağlığı, sağlığınız yerindeyse yürürsünüz. Yoksa nasıl yürüyeceksiniz? Havalar güzel, hayvanlar güzel, hayat güzel. Yaşamak güzel, değerini bilirsen.
Evet.
İyi günler.
<laughs> İyi günler. Evet. Mısır tarlasındayız şimdi.
Eskişehir'deyiz.
Eskişehir'deyiz, evet. Bu da annem. Annemin yılan öldürme <laughs> değneği.
Çoban değneği.
Yılan yoksa köpekleri kovalama değneği. Buradan çıkacağız. Pancara geçeceğiz. Daha sonra arpa tarlası var. Onlar bitti. Orada biraz yeşil yiyecekler ve eve. Daha sonra akşamüstü yeniden çıkacaklar. Orada da gazellere götürüyoruz. Yine orada yeşillikler var. Benim değneklerim de küçük.
Hadi uzun video çekme, kısa olsun, değerli olsun.
<laughs> Annem de video uzun çekme diyor. Kısa çek diyor.
Herkesin zamanı çok değerli.
Evet. Ama keçileri izlemek güzel olur. Bu tarlayı biçer döver biçti. Daha sonra bu şekilde hayvanlar yayılıyor. Bu mısır hayvanlar için. Tanelik mısır. Bulmuş bir tane yiyor. Maşa.
Bu ahırımızın babaannesi.
<laughs> Bu da büyük anne. En büyük anne. Kraliçe. Kaç yaşında oldu? 11 yaşında vardır. Belki de 12. Artık dişleri bile kalmadı. Ama hala maşallah sağlıklı. Bu da benim minim. Balerin. Güzel. Pamuk Prenses.